Duru, bugün ne oynuyoruz?
Scary Teacher oynuyoruz.
Görevimiz ne?
Kırmızı şöminesini söndüreceğim.
Söndürür müyüz bu sefer?
Söndüreceğim.
Birkaç kere denedik arkadaşlar, olmadı.
Evet.
Bakalım söndürebiliyor muyuz?
Bak, bir, iki, üç.
Başla.
Bum.
Merhaba öğretmenim.
Bu nasıl ısınmak? Donarak ısınmak.
Titriyor işte. Şu anda ısınıyor, güzelce ısındı. Gidecek bir kahvesini alacak diye düşünüyorum.
Ben de. E, iş, işimiz benzin.
Evet. Şimdi ilk işimiz, evet. Onu alacağız.
Öğrendik.
Öyle sanıyoruz Duru.
Hı.
Benzin patlar. Önce suyla söndürmemiz lazım.
Çünkü onun gibi gözüküyor. Bakın. Şurada gösteriyorum burada.
Tamam, onu alalım. Hemen koşuyoruz şimdi arkadaşlar.
Tam mutfağa.
Direkt mutfağa gidip suyu alacağız.
Evet.
Tabii önce benzini dökmüyoruz. Ateşe benzin dökülmez önce.
Evet, yoksa biz de patlarız.
Aynen, hep beraber öğretmeni patlatak derken kendimiz patlarız.
Bum. Bir şey diyeceğim, o şu an hangi odada?
Aşağıda.
Evet.
Şu an aşağıda.
Evet.
Duru. O yüzden mutfak neredeydi?
Nerede? Mutfak aşağı.
Tamam, aşağı o tarafa doğru git bakalım. Merdivende şu an gözükmüyor.
Korkuyorum.
Gözükmüyor. Ben yanındayım, merak etme ya, sana ne yapabilir?
Ya yakalanırsa?
Kontrol ediyoruz aşağıyı. Yok.
Ben görüyorum.
Görüyor musun?
Yok.
İnelim yarıya kadar.
E, biz onu aldık. Ya aşağı katta bak orada.
Aha orada. Dur, gidiyor. Gidiyor, bekle. Bekle. Geliyor mu, gidiyor mu?
Evet gel.
Öbür tarafa geç, aynen. Öbür merdivene, öbür merdivene.
Evet, buradan işte buraya geçecek.
Evet. Bakalım.
Beni gördü aşağı mı inecek? Ya. Beni gördü aşağı. İnşallah dışarı çıkar.
Dışarı çıkacak ya. Mecbur gidip koltuğa mı oturacak?
Öyle de.
Hayır, oturmayacaksın öğretmenim, lütfen. Bak lütfen rica ediyorum. Bizim işimize engel oluyorsun. Girdi. Koş. Koş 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 koş.
Aslında birden
Niye oraya gittin ki merdivene?
buradan aşağı doğru mutfağa gidiyor.
O kimin sinir? Televizyon izliyor. Hadi Duru, çabuk.
Evet, su nerede?
Su da orada. İkisini birden alabiliyor muyuz?
Yakala.
Evet. Öyle bir bidon var mıydı mutfakta, göremedim ben. Önce su. Söndürdün. Attım benzinde.
Evet.
Hadi arkadaşlar.
Şimdi kaçacağım.
Kaçıyoruz şu an.
<laughs> Kapı kilitli.
Ya hayır ya, yakalanmayalım ya.
Merak etme.
Lütfen Duru. Koş.
Bu sefer yakalanmayacağız.
Evet.
Olacak bu sefer.
Evet arkadaşlar, bu sefer inşallah olacak. Bakalım. Öğretmenimiz.
<laughs>
Oo, çok güzel oldu.
Evet.
Başardık. Duru oynuyor arkadaşlar.
Yes.
Heh, hallettim senin işini öğretmenim. Gördün mü?
Bak bize kızıyor. Öğretmenim siz de nasıl öğretmensiniz ya?
Sen dur diyor. Bir dahaki bölümde görüşürüz diyor.
Görüşeceğiz mi? Hı, görüşürüz.
Tebrikler Duru. Bu sefer yaptık, oldu.
Evet, yaptık.